Asgari ücret neredeyse hemen hemen kimsenin tahmin etmediği oranda oldu. Bir 4000 lira konuşuluyordu, işte 3800'de kalır mı, 4'e mi tamamlanır, 4070 mi olur gibi ama 4250 kimsenin telaffuz etmediği bir rakamdı.
Hı hı. Evet.
Tahminlerin çok ötesinde çıktı. Bunun hemen paralelinde dövizde yaşanan hızlı gelişmeler var.
Evet.
İki açıdan da baktığımızda sizin sektörünüz açısından değerlendirdiğimizde nasıl karşılandı?
Evet. Öncelikle emekçilerimize hayırlı olsun. 4274 lira. Şöyle söyleyeyim, beklenen bir şeydi. Olması gereken oldu ama ondan daha çok bunun üzerindeki verginin kaldırılması bir devrim. Yıllardır herkes bunu konuşuyor. İşte emekçimizin üzerindeki, asgari ücretlimizin üzerindeki gelir vergisini kaldırın. Kalktı yani. Bu bir devrim. Bunu kimse konuşmuyor.
Evet.
Bunu yapmak hayal gibiydi. Bugüne kadar
Yani sanki öyle ki bu verginin kaldırılması işverene hiçbir kolaylık sağlamıyormuş gibi bir izlenim var.
sağladı. İşverenimize de, işçimize de sağladı, emekçimize de sağladı. Tabii ki yeterli mi? Yani şu an için belki değil ama hiç yoktan çok daha iyi ve bir nebze hepimizi rahatlatacak. Tabii bunu ödemek kolay mı? Değil ama ödeyeceğiz, çalışacağız. Çalışmak zorundayız.
Muhalefet bile eleştirmedi <laughs> asgari ücreti.
Gidecek <laughs> yani gidecek başka yerimiz yok bizim. Çalışmak zorundayız. Dolayısıyla hayırlı olsun. Çok da sevindirici oldu ama yine söylüyorum. Esas konuşulması gereken yıllardır her iktidarın şeyinde vardır bu. Siyasi propagandalarında seçim şey, asgari ücretten vergiyi kaldıracağız.
Hı hı.
Kalktı, hayırlı olsun yani. Bu bir devrim, bence en önemli şeylerden birisi buydu.
Hı hı.
Asgari ücret yerine oturdu. Güle güle harcasınlar. Emeğini, elinin emeğini yiyor zaten herkes.
Tabii.
İnşallah biz de çalışacağız.
Ki emeğin karşılığını zaten ölçmek çok basit bir şey değil.
Evet, evet.
Emek bir meta, bir madde değil karşılığını ölçebileceğiniz.
Kolay değil. Evet, evet.
Tabii ki gönül ister ki sınır hep çok yükseğe doğru gitsin.
Aynen, aynen. İnşallah şimdi bir dünyada bir kriz var. Bütün Avrupa Birliği ülkelerinde enflasyon %3,4 ama 1 euro olan benzin 2 euroya çıkmış. İşte yurt dışında ben de Almanya doğumluyum, akrabalarım var. Bütün dünyada, Amerika'da %6 enflasyon diyor. Adamlar bunun ne olduğunu anlayamıyor dahi. Bilmiyorlar, hiç yokmuş çünkü. Ben Amerika'da yaşamadım ama Almanya'da da hiç yoktu. Olunca şaşırıyorlar. Bizde de oldu bu. Dünyada bir ekonomik kriz var. Ne kadar devam edecek, nereye kadar devam edecek kimse bilmiyor. Ama bundan hep birlikte alıştık. Biz krizlere alışıyoruz. 95'te, 96'da, 97'de, 2001'de.
Hep birlikte çalışarak çıkacağız ülke olarak. Dolar yükseldi. Bizim sektörümüzü nasıl etkiledi? İnanılmaz bir satış var şu anda. Herkes dolardan çıkanlar gelip gayrimenkul alıyor ya da dolara gitmek istemeyen milliyetçi insanlarımız var. Dolar almam ben diyor. Bir Almanya'da bir Alman'a al sen Türk lirası da işte kazanırsın desen bunun ne olduğunu bilmez. Anlamaz daha yani. Çünkü onların para birimi, milli para birimi bellidir. Ondan yürürler. Bizde de aynı. Dolara yatırım yapmak istemeyen herkes parasını korumak için gayrimenkule yatırım yaptı.
Bu pozitif anlamda mı yaradı?
Çünkü tabii pozitif anlamda. Çünkü gayrimenkulün hızına dolar da yetişemiyor aslında Türkiye'de. Çok basit bir örnek vereyim. 10 yıl önce 70 bin TL'ydi evler. Şu anda İzmir'de 70 bin TL ev bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Yani bu gayrimenkulün Türkiye'deki ne kadar çok hızlı arttığını ve ne kadar çok talep olduğunu gösteriyor. Özellikle İzmir için konuşayım ben. Kendi bölgemiz. Dolayısıyla şu anda mesela satışlarımız çok yoğun. Çok fazla ev satılıyor, çok fazla arsa satılıyor. Dolardan kazananlar oldu. Getirip gayrimenkule yatırdı. Dolar almak istemeyen, parasını korumak isteyenler de onlar da getirip gayrimenkule yatırıyor. Ev alıyor, ofis alıyor, iş yeri alıyor, arsa alıyor. Ya bizim sektörümüz bu krizden olumlu çıktı diye düşünüyorum ben. Yani bizdeki işler iyi.
Hı hı.
Güzelbahçe'de, İzmir'de bir kriz yok. Tapulardan da belli, çok kalabalık. Hatta ben size tavsiye ederim, bir program yapın. Bu konak tapuları falan bir araya topladılar bir yere. Orası zeytinyağı kuyruk yani.
Ana baba gibi mi?
Birisi de yazmış oraya bedava bir şey mi dağıtılıyor, ne kuyruğu bu diye yani. O kadar kuyruk var tapularda. Yani bizim sektörümüz olumlu etkilendi bu işten. Ama tabii ki paramız değer kaybetti. Maalesef Türk liramız değer kaybetti.
Peki dövizdeki bu hareketlilik inşaatta kullandığınız temel malzemeleri doğrudan fırlattı mı?
Fırlattı. Yani iki katına çıktı demir mesela. Çimento aynı, her şey yükseldi.
Hı hı.
Dolayısıyla inşaat maliyeti arttı. Fakat talep çok olunca değişen bir şey olmuyor. Pahalı da olsa alıyor insanlar. Talep var şu anda. Ev almak istiyor, ofis almak istiyor.
Hı hı.
Niye? Atıyorum bankada 500 bin TL paranız var. Eğer bugün bunu almazsanız bir ay sonra o ev 600 bin TL oluyor. 700 bin TL alamıyorsunuz. Dolayısıyla herkes elindeki parayla hemen bir şey almak istiyor. Hep eski bir hikaye vardır. Derler ya, zamanında 3 kuruş da almadık. O şu anda var. Yani zaman bir yıl önce almadığınız yer, ya geçen yıl çok ucuzdu almadık.
Ya İzmir'de de hala öyle olmaz mı?
Gayrimenkul.
Bornova'dan geçerken buralar tarla derdik, almadık diye.
Aynen. Aynen. Herkesin hayatında bu hikaye vardır. Zamanında bağ bahçeydi, kimse yüzüne bakmazdı. Şimdi apartmanlar oldu. Bu hikaye hep var yani. İzmir'de de Hızlı bir şekilde gidiyor bu hikaye. Çok talep var ama üretimimiz çok az. Dolayısıyla gayrimenkul her zaman güvenli bir yatırımdır. Çok açık konuşayım. Ben dolar konuşmayı sevmiyorum. Ben milliyetçi bir insanım.
Hı hı.
Benim hiç dolarım da olmadı, eurom da olmadı. Bizim hep gayrimenkulcüyüz. Gayrimenkulümüz oldu. 10 yıl önce 50 bin dolara aldığımız yerler, sattığımız yerler diyeyim, şu an 500 bin dolar. Dolar olarak da çok çok üzerine çıkıyor. 5 yıl önce 100 bin dolar, 200 bin dolar olan yerler şu an 1 milyon dolar. Yani dolar olarak konuşursak da böyle TL'yi zaten anlatmaya gerek yok. Dolayısıyla parası olan gayrimenkule yatırsın. Dolar da aldatırsın. Konjektürel olarak çıkar. Fakat belli bir süre sonra orada durur. 6 ay bir sene sizi oyalar. Ama gayrimenkul hiç oyalanmaz. Hep üzerine koyarak gider yani.
Evet, hiç aksini duymadık. Şu daire ya da şu arsa ucuzlamış, işte 500'dü 300 olmuş gibi bir şeyi hiç şahit olmuyoruz mesela.
Aynen. Aynen. Ya bir de dolar almanın kimseye bir faydası yok. Ama gayrimenkul almanın orada çalışan işçiye, oraya tedarik getiren malzemeciye, ekmek veren ekmekçiye, yemek yapan yemekçiye. Yani inşaat sektörü 238 kalem direkt malzemeyi besliyor, direkt üreticiyi besliyor yani. Dolayısıyla bir de kendi ülkenizin topraklarına yatırım yapıyorsunuz. Ama dolar almak hiçbir şey, Amerika'ya faydanız oluyor yani.
Şimdi ani yükselen dövizle birlikte malzemelerde de fiyat yükseldi dediniz.
Tabii. Çok yükseldi.
Şimdi dalgalanma son zamanlarda çok hızlı olduğu için maliyetler artınca şöyle bir projeleri bir bekletenler olduğunu duyduk.
Evet.
Durum nedir? Bu maliyetler dolayısıyla mı bekletiliyor? Bir öngörülememezlik dolayısıyla mı yoksa başka sıkıntılar mı var?
Evet. Hı hı. Yani 3 ay önce demir alsanız 6 lira falandı yani. Kilogramı 6 lira, yani 1 ton demir 6300 TL'ydi. Şu an 14-15 gidiyor. Her gün zam yapılıyor. Biraz da speküle ediyorlar bunu. İşine gelen şekilde değerlendiriyor büyük firmalar. Yani demir üreten demirciler, çimentocular hepsi. Çünkü dolar bazında aynı artmadı. Dolar %50 arttı ama demir 2 katına 3 katına çıktı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla malzeme çok hızlı ilerliyor. Aldığınız malzemeyle üretiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben maliyetini evimin metrekaresi 1000 TL ama bir ay sonra bu 1500 TL'ye çıkınca satarken bunu üzerine koymanız gerekiyor.
Hı hı.
Bunu yaptığınızda insanlar tabii ki ya bir ay önce fiyatı buydu, neden şimdi böyle oldu diye. Dolayısıyla büyük firmalar birazcık satış işini yavaşlattı. Dediler ki bir önümüzü görelim. Üretimi de yavaşlattılar aslında. Çünkü hiç kimse şu anda fiyatların nerede duracağını bilmiyor. Fiyatlar şu anda durmuyor. Ne demirin, ne çimentonun, ne kumun, hiçbir şeyin fiyatı yerinde durmuyor. Bu da maliyet belirlemeyi imkansız hale getiriyor.
Zorlaştırıyor.
Büyük firmalar durdu ama böyle hatıra binaen bazı yerleri satıyorlar. Fiyatı dolar yazamıyorlar. Zaten bunlar büyük firmalar, ülkemizin firmaları. Dolayısıyla birazcık frene bastılar. Fiyat politikasında çok satış yapmıyorlar. Çok eski müşterilerine yapıyorlar satış.
Ben bir ay içinde her şeyin oturacağını düşünüyorum. Yeni yılla birlikte hatta. Yeni yıl yeni umuttur bir de. İnşallah 2020-2021 çok zor geçti. Bütün dünya için. Ben 2022'de çok umutluyum yani. Çok güzel olacak. Her savaştan sonra çok büyük bolluklar olur. Her krizden, her hastalıktan, pandemiden sonra insanlar çıkar ve şapkasını önüne koyup düşünür. Çalışmak zorundayız. Daha çok çalışalım. Ve ben 2022'nin çok iyi geçeceğini düşünüyorum.
Şimdi bu kur fiyatlarında yaşanan değişikliklerden sonra zamlar ardı ardına geliyor ya, hatta bazen kura gelen yükselişten, yükseliş oranından çok daha yüksek oranlarda zam geliyor birçok malzemeye.
Hı hı. Evet, maalesef, maalesef.
Kur normal seyrine dönünce bu malzemelerin fiyatları ne oluyor? Onlar da dönüyor mu aynı oranda?
Hayır, aynı yerinde kalıyor.
Hı.
Dönmüyor. Maalesef Türkiye'de böyle bir şey var. Ben yani bu konuda çok açık konuşayım. Ben bunu devletimizin buna bir çare olması. Mesela işte görüyoruz 400 bin litre yağ yakalandı. Adam bir depoya koymuş.
Evet.
Bunun elinden bu yağı da alacaksın.
Stokçuluk yapıyor çok.
Onun mal varlığına da el koyacaksın. Ben yaparsam benimkine de koy. Stokçuluk yaptırtmayacaksınız. Devlet varsa bu ülkede ki var.
Gerçi çok ciddi tedbirler alınacak belli meclisteydi en son.
Yani işte zaten bunu yapmazsanız bunlar, şimdi çok Demirel'in meşhur bir lafı vardı. Boş tencere iktidar yıkar. Devletimiz bunu yapmak zorunda, hükümetimiz. Yapmazsa kendini de riske atıyor.
Hı hı.
Siz devletsiniz. Yakalandı mı? Tamam kardeşim, bütün malına mülküne de el koydum. Hiçbir Türk vatandaşı çıkıp da o adamın tarafında olmaz. Herkes iyi yaptı der yani. Bunu yapılmak zorunda. Stokçu çimentocu da olsa, demirci de olsa, yağcı da olsa, ne olursa olsun bu stokçuların hepsinin, çünkü piyasayı onlar belirliyor. Dolar düşse dahi adamın elinde birikmiş bütün mal, o belirliyor fiyatı. Dolayısıyla dolar düştüğü zaman yağın da fiyatı düşmüyor. Demirin de düşmüyor. Dolayısıyla buradaki bu stokçuluğu, tekelciliği devletin kaldırması için çok keskin tedbirler alması lazım. Türkiye'de mesela bunu yapan adama bir daha vergi numarası vermiyor. Vatandaşlıktan da çıkarsınlar yani. Niye ben fazla ödüyorum? Ya ben şimdi zeytinyağı üretiyorum. Benim kendi zeytinlerim var. Yani inanın biz fiyatları duyunca şaşırıyoruz. Yani biz zeytin dalında olan bir şey. Dolarla ne ilgisi var zeytinin? Yağın ne ilgisi var ama adamlar öyle hızlı fiyat koyuyor ki niye? Benden 20 liraya alıyor ya. Stokluyor. İzmir'deki bütün yağı bir kişi topluyor. Stokluyor. Ondan sonra 30 lira, 40 lira, 50 lira, 60 lira, 100 lira yazıyor.
Evet, en son 50 liraydı kilosu. Hatta yılbaşından sonra 60 olacak deniliyor.
Ya Güzelbahçe'deki fabrikalarımız inan 30 liraya veriyor bazıları. Üretici çünkü bu. Üretici bu kadar ucuz veriyor bunu. Ama bu stokçular, bu şeyler, bunlara karşı ben söylüyorum, vatandaşlıktan da çıkarsınlar. Seviyorlarsa Amerika'ya göndersinler. Dolar bol orada. Yani bu stokçuları çok keskin tedbirler alınmazsa bu dönecek dolaşacak, hükümeti de etkileyecek. Devleti bırakın. Hükümetleri yıkar bu tür adamlar. İşte bir patates soğan mevzusundan nereye geldi olay?
Ve bu sistemli olarak yapılıyor. Devletten güçlüyse bunlar zaten yapacak bir şey yok. Ben vatandaş olarak çok üzülüyorum. Yani üreticide 25-30 lira zeytinyağı, 50-60 lira diyorsunuz. Sizinki rafa çıktığı zaman biraz şişirdiler mi 100 lira oluyor bu.
Evet.
Yani
Yani hakkı alnının terini o toprağa düşürenin olmalı aslında.
bence de.
Eğer gerçekten de bedeli oysa o yüksek ücreti, fiyatı üretici almalı.
Bence. Hı hı. Bence de. Bu aracılar bile hani alırsın tabii ki o da kazanacak. 20 TL'ye aldığın yağı ya da 30 TL'ye iyi kaliteli bir yağ alabiliyoruz biz şu anda ya da üretebiliyoruz. Yağ neden çıkıyor? 10 lira kar koyarsın 40 lira. Yani dediğiniz gibi ya da üretici 40 liraya satar 50 liraya. Bunlar tamamen işportacı demeyeyim de ne derler ona, kara borsacılık yapıyorlar artık yani. Bu düzeni devletin kaldırması gerekiyor. Ben kaldıracağına da inanıyorum.
Evet.
Bütün vatandaşlar da destekliyor. Ben destekliyorum. Ne en büyük ağır cezaları versinler yani. Çünkü zaten biz emeğinle çalışan ve evimize ekmek götüren insanlarız. Bunu da böyle üç çapulcuya kaptırırsak, yağcıydı, demirciydi, bilmem neciydi, bence hoş olmaz ve devletimizin, ben güveniyorum bunu halledecek. Yeni yasa çıkıyor sanırım, siz de takip ediyorsunuz.
Evet, evet, meclisteydi.
Çok ağır cezalarla halledileceğini düşünüyorum. Yazık oldu çünkü çok kişinin bu konuda canı yandı yani.
Evet, mağdur olanlar oldukça fazla.
Çok mağdur insanlarımız var yani.
Şimdi yaşanan gelişmeler çerçevesinde az önce sizin sektörü de konuştuk. Birçok sektörde de bu var.
Hı hı.
Bir şeyler duruyor. İşte biraz bir bekleyelim, önümüzü görelim ama sizin sektör gibi talebin yoğun olduğu sektörler biraz duralım dediği her gün farklı bir boşluk ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Talepler daha da artmaya devam ediyor ama ortada malzeme yok.
Evet. Aynen öyle.
Böyle devam ederse sizin sektör ya da farklı sektörler, bu bir soruna da neden olacak o zaman ilerleyen aylarda. Ve bir an önce bunun da bir düzene girmesi lazım.
Halledilmesi gerekiyor. Tabii ki malzeme bulamadığı zaman inşaat yapılamayacak. Stok oluşmayacak. Yani 100 tane daire isteyen varsa biz 10 tane daire üretirsek bu da bir kara borsacılık aslında. Çünkü 100 kişi elinde parayla 10 daireyi almak istediğinde onun fiyatı da yükseliyor.
Hı hı.
Birileri alıp başkasına satıyor. Al-sat yapanlar da oluyor. Dolayısıyla bu tedarik zincirinin de kırılan halkalarının eşleştirilip tedariğin de hızlı bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
İzmir'de zaten stoğumuz çok az bizim imar planlarımızdan dolayı. Çok yetersiz ve geride kalmış bir imar planımız var bizim. İstanbul'un, Ankara'nın, geçen hafta ben Rize'ye gittim. Rize'nin dahi gerisindeyiz şu anda.
Hı.
İmar planlarımız çok eski. 80'den kalma imar planlarıyla yürüyoruz. Eğer bu şehri geliştireceksek İmar planı yapmak zorundayız. Yenilemek zorundayız. Yenilemezsek sizin dediğiniz olacak. O da bir üretimdir bence. Arsa üretmek de bir üretimdir. Malzeme var, elinizde arsa yoksa o da bir işe yaramıyor.
Tabii.
Dolayısıyla bence imar planlarının yenilenmesi, revize olması, günün şartlarına uyması gerekiyor. Altyapıların dahil. Bunu yapamazsak İzmir için bu da büyük bir sorun. Bu da büyük bir fiyat artışını tetikleyen bir şey. Bunu da yapmamız gerekiyor. Tedarik zaten dediğiniz gibi bir halkalar kopmuş durumda. Mesela bir arkadaşımın arabası var. Tampon bulamıyor. Yabancı marka bir araba, Alman. Yani 1,5 aydır arabanın tamponunu bekliyorlar. Düşünün yani basit bir plastikten tampon. Tedarik zincirinde kopan halkalar var. Bunların eklenmesi gerekiyor. Bizim sektörümüzde çok fazla yok. Kumumuzu üretebiliyoruz. Ülkemizde olan şeyler. Demir çelik sanayimiz güçlü, o var. Çimento sanayimiz Orta Doğu'da ve Avrupa'da sayılı ülkelerden biriyiz. Çok fazla sadece bazı ara kalemlerde, kimyasal maddelerde var. Ben onun da devletimizin tedarik zincirinde kopan halkaları tamir edeceğini düşünüyorum. Çok sıkıntı yaşamayacağız ama lütfen arsayı halletsinler.
Hı hı.
Çünkü şu anda 15.000 TL arsaların metrekaresi oldu Güzelbahçe'de. Yani 200 metre arsa 3 milyon TL'ye vardı. Bunun sonu yok. Bu arsa işini halletmeleri gerekiyor. Çünkü şehir artık bir şey oldu, kara borsa gibi oldu arsa böyle.
Bu da talep üzerine mi durdurulamaz bir yükselişe neden oluyor?
Talep var ama 80 yılındaki imar planından arsa alıp satıyorsunuz. Yani imarlı alanlarımızı büyütemiyoruz biz.
Hı.
80 yılındaki yapılan imar planı, ondan sonra 90'larda kulakları çınlasın Burhan Özfatura Başkanımızın yaptığı planlar, hala bu planlar gidiyor. Ondan sonra yeni plan çok yapılmadı. İzmir geliştirilmedi. Ya bu şehri kapatacağız artık kimse gelmesin diyeceğiz. O da mümkün değil. Şehirler gelişmek zorunda. Yani eğer bu şehri kapatırsanız inşaat sektörü ölür.
Evet.
Burada yüzlerce firmamız var. Ticaret odasının 70 bin üyesi var. Bu 70 bin üyenin işte 238 kaleme mal aldığını düşünürsek inşaatın, yani ticaret de biter. Dolayısıyla imar planlarımızı yenilemek, yapmak, bunu hükümet de yapmak zorunda. Tabii ki tarım arazilerini açmayın. Ama yarımadada su yok. Neyin tarımını yapacaksınız? Yarımadayı kalkındıracak olan proje kırsal turizm.
Hı hı.
Turizmi açacaksınız, küçük küçük imarlar verilebilir. Ama bunu yaparken de tabii koca yapılar olmaz. İzmir Yarımadası'nda Çeşme, Güzelbahçe, Urla, Seferihisar.
Tabii şehrin silüetini de bozmadan.
Tabii ki ama buradaki insanlar sanayi vermiyoruz. Sanayi imarı yok, konut imarı yok. Bu insanlar doğuyor, nerede yaşayacak?
Mesela köyde bir doğdu. Güzelbahçe'nin köyleri var. Payamlı köyünde doğdunuz. Küçücük bir imar. Çocuğunuz oldu. Onun da çocuğu oldu. Bu insanlar nerede yaşayacak? Dolayısıyla orada nerede çalışacak? Bir de yani iş lazım bu insanlara.
Hı hı.
Ve Yarımada'nın kırsal turizm dediğimiz, ekoturizm dediğimiz şeyle kalkınabileceğine ben inanıyorum. Bunun içinde küçük küçük %10 imarlar, bir şeylerle butik oteller, işte turizm otelleri, eko oteller, bunlarla yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama şehir merkezinde zaten şehir merkezi kocaman binalar. Burada emsal artışlarıyla hem binalar yenilenmeli, hem ekonomiye hem de işte depremde kaç tane canımız yandı.
Evet.
30 Ekim'de bir yılıydı. Hükümetimiz bir 560 tane binayı teslim etti. 2022 yılında devletimiz tamamını diyor. Depremde binası yıkılan herkesin binasını teslim edeceğim diyor. Kimseyi ortada bırakmayacağım diyor. Ama şimdi bu çok küçük, basit bir depremdi. Bunun büyüğü olmayacak diye kimse garanti edebilir mi?
Evet.
Edemez. Biz birinci derece
Bu İzmir merkezde bile değildi.
yani ta Samos, yani Kuşadası buradan hemen hemen 130 kilometre vardır.
Evet. Samos'tan, evet. Burayı yıktı.
Yani düşünün İzmir'de olduğunu, bir sürü bina var. Ben buraya gelirken korkuyorum. Hayalet şehir gibi böyle camlar, çerçeveler sökülmüş şeylerin arasından geldik.
Evet, evet. Ya sormayın, ara sokaklardan bazen geçiyoruz. Şimdi gerçi birçok yer yıkıldı da daha da ilk başlarda uçuşan perdeler, yani o evlerde bir hayat vardı ve terk edilmiş.
Evet. Evet. Evet.
Yarısı yıkık, yarısı çatlak.
Aynen.
Evet, ürkütücü.
Bence eğer vatandaşımızın mesela bu devletimizin teslim ettiklerinde sanırım 700 TL ile 1000 TL aylık para ödeyerek insanlar binalarını yeniledi.
Hı hı.
Çok düşük rakamlar. Ama bunu belediyenin ya da herhangi bir müteahhitin sübvanse etmesi, karşılaması olanaklı gözükmüyor. Bunu yapmak için bir yere 10 tane daire mi var? Yıkılmış mı bu bina ya da riskli bina mı? 10 dairelik yere 20 tane dairelik imar planı yapılacak. Bu 10 daireyi müteahhit kat karşılığı alacak burayı. 10 daireyi arsa sahiplerine yapacak, oradaki yıkılacak bina sahiplerine. 10 daireyi de kendine yapıp satacak, masrafını çıkaracak. Ya da bunu İzmir'deki bütün riskli binalar, riskli bölgeler, kentsel dönüşüm yapılsın. TOKİ yapsın. Yani TOKİ yapsın yani.
Evet, devletin bir kurumu var.
Devletimizin görevi. Bu insanlar şimdi parayla satın aldığımız mezarlarda yaşıyoruz biz yani. Bu gece mi deprem olacak? Küçük bir sallantıda bir de artık İzmir bu son olaydan sonra insanların psikolojisi de bozuldu.
Bozuldu.
Devletin görevi bu yani, bunu yapmak. Ya da TOKİ de yapmıyorsa, belediyemiz de yapmıyorsa, devletimiz de yapmıyorsa, Müteahhitler Derneği, Müteahhitler Birliği başkanları var. Gelsinler, anlaşsınlar o bölgedeki bütün insanlarla. Devlete de desinler ki sen bize belli oranlarda indirim yap KDV'den, vergiden. Bu da bir hizmet yani.
Hı hı.
İnsana yapılan her şey vatana yapılmış bir hizmettir yani.
Dolayısıyla çok yol var ama kimsenin bir şey yaptığı yok.
Bir de İzmir üstelik gözde bir şehir halinde.
Tabii ki.
Yani herkesin ya emekli olduğunda yaşamak istediği ya da emekli olmadan bir an önce gitmek.
Aynen.
Tabii bu pandemi ve yaşanan bazı şeyler de bunu hızlandırdı ama zaten bir ilgi vardı.
Tabii ki.
Bu ilgi son 2-3 yıldır çok daha yüksek.
Aynen. Aynen.
Biz daha içeride yetemiyoruz.
Hı hı.
İzmir özelinde baktığınızda nasıl bir emlak geleceğimiz olur bizim?
Yani pahalı olacak bu kesin. Öyle söyleyeyim. Çok fazla konutlar pahalanacak. O yüzden ben bu kişisel görüşüm ve profesyonel görüşüm. Parası olan herkesin çocuklarına, kendine ya da ailesine bir gayrimenkul almasını tavsiye ediyorum. İyi, sıhhi bir bina ya da imar planı düzgün olan bir arsa alarak parasını orada tutmasını tavsiye ediyorum. Yoksa hep keşkelerimiz var ya, keşke oradan bir arsa alsaydık. Zamanında 3 paraydı. O keşkeler hızlandı artık. Dolayısıyla parası olanların İzmir'e yatırım yapmasını tavsiye ediyorum elindeki parayla. Özellikle İzmirlilerimizin kendi şehrinden yer almasını istiyorum. Çünkü İstanbullular zaten geliyorlar, alıyorlar. Onlar için İzmir çok ucuz bir şehir.
Evet.
İstanbul daha da pahalı buradan aslında. Anadolu'da yaşayan insanlarımız var, emekli olup gelmek istiyorlar. Onların da bir an önce pozisyonlarını alması gerektiğini düşünüyorum. Ama şehri yönetenlerin, hükmedenlerin, hükümetlerin şehirle ilgili eğer gerçekten bir tasarrufları varsa ya da bu şehir hakkında bir düşünceleri varsa bence imar planlarını düzenlemeleri lazım. Bütün riskli konutlarımızın stoklarını, kaç tane riskli konutumuz var, bunun sayısını çıkarmaları lazım. Bu envanterin elimizde olması lazım.
Tabii.
İzmir'de kaç tane konut yıkılır depremde bilen yok. Bunun planını yapabilen yok. Eğer buna sahip olursak, bilirsek bu konuda tedbir de alabiliriz. Dolayısıyla çok eksiğimiz var. Bir ay önce konuşmuştuk.
Evet, evet.
Bir ayda değişen şey sadece dolar değişti, ekonomi değişti. İşte bir 560 tane ev teslim edildi depremzedelerimize.
Hı hı.
Bunun dışında değişen bir şey yok. Riskli binalar duruyor. Camı çerçevesi olmayan binalarda duruyor. İzmir'le ilgili bir düşüncesi olan herkes bence bir an önce düşünmeli, yani bu riskli yapılar hakkında bir fikri olan, bir şey yapmak isteyen insanlarımızı kurtarabiliriz. Bir canın bedeli, yani bütün İzmir'i yıksanız bir can kadar kıymetli değil.
Kıymeti değil.
O yüzden bence en kıymetli şey insan ve can.
Eşdeğer değil, evet.
Eğer bu canları, bu insanlarımızı, hemşerilerimizi kurtarmak istiyorsak bir an önce kaç tane riskli yapımız var? Bunun bir envanteri olması lazım. Bunları nasıl kurtarabiliriz? Bu sadece İzmir için de geçerli değil ama biz İzmirli olduğumuz için bunu konuşuyoruz.
Evet.
İstanbul'da da yok bu mesela. Ankara'da da yok.
Bir an önce şehirlerimizi yenilememiz gerekiyor. Sağlıklı binalar yapmamız gerekiyor. İnşallah ben umutluyum.
Bunu yapabilecek malzeme ve güç elimizde var aslında.
Yapılacak. Var.
Sadece bir strateji ve düzene ihtiyacımız var.
Tabii ki. Planımız yok bu konuda. Başlansa devamı da gelir. Şimdi bizim mühendislerimiz çok güçlü artık. Ekipmanımız, bilgimiz, yetişmiş insanlarımız var. Cumhuriyet çok bilgili insanlar yetiştirdi. O insanlar baraj mühendisi oldu, petrol mühendisi oldu. Büyük mimar, yüksek mimarlar oldular. Dünyada inşaatta da sayılı sıradayız biz.
Evet.
İlk üçün içindeyiz. Ama kendi ülkemizde Japonya'da küçük sayılan depremlerde can kaybı veriyoruz. Yani Japonya 45'te savaştan çıktığında taş üstünde taş yoktu. Biz 23'te savaştan çıktık. İyi de insanlar yetiştirdik ama bunu yapacak siyasi güç lazım. Siyasi bir kuvvet lazım. Ben olacağına inanıyorum. Gerek yerel belediyemizin, Tunç Başkanımızın, gerekse valilerimizin, hükümetimizin bu konuda bir şeyler yapacağına ve yaptığına da inanıyorum. İnşallah İzmir dünyanın en güzel şehri olacak, öyle söyleyeyim. Biz seviyoruz İzmir'i.
Ümit ediyoruz ki zaten öyle. O silüeti de biraz toparlarsak tadından da yenmeyecek bir şehir haline dönüşecektir.
İnşallah.
Şimdi birkaç dakikamız var, noktalayacağız.
Tabii ki.
Kısaca hem yılın son ayındayız.
Evet.
2020'yi nasıl geçirdik sektör olarak?
Evet.
2021'de neler bekleniyor, neler hedefleniyor? Bir değerlendirmeyle noktalayalım isterseniz.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki pandemi vardı. Çok can kaybımız oldu. Yakınlarımızda da çok insanlarımız öldü. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Depremde ölenlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum ama sektörümüz şöyle söyleyeyim. Dinamik bir sektör. Her gün üzerine koyuyor. 2022'de daha iyi olacağını düşünüyorum ben. 2 yıl bütün dünya için çok zor geçti. Yüzyılda bir olan bir pandemi. Her 1920'de olmuş, işte 2020'de. Yüzyılda bir olan bir şeyi yaşadık. Hep babaannelerimiz, dedelerimiz, büyük dedelerimiz anlatırdı.
Evet, büyükler anlatırdı.
Veba oldu oğlum, işte dağlara kaçtık, insanlar elbiselerini yaktı falan diye. Bu yüzyılda da yaşadık bunu. Ben ama 2022'den çok umutluyum. Çok güzel bir yıl olacak. Vatanımıza, milletimize, Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Başarılı bir yıl olmasını diliyorum. İnşallah öyle de olacak. Çünkü biz Türk'üz, biz küllerimizden doğarız. İnşallah bu ekonomik krizi de atlatacağız. Allah gani gani rahmet eylesin. Atatürk'ümüz bu ülkeyi aldığında silah yoktu, cephane yoktu. Sadece insanla, cesaret insan ve o insanların onuruyla, inancıyla, onuruyla, dediğiniz gibi o inançla, o onurla ülkeyi kurtardı.
İnancı, evet.
Hiçbir şey yokken artık bizim her şeyimiz var.
Evet.
İnsanımız var, bilgimiz var.
Yetişmiş insan gücü bir kere çok kıymetli. Bir insanı yetiştirmek, yani bu tarlada domates yetiştirmeye benzemez.
Aynen, aynen.
Böyle kıymetli insanlar yetiştirdi bizim ülkemiz.
Çok, çok genciz, genç nüfusumuz var, gençlerimiz var. Bilgililer, donanımlılar. Düşünsenize Cumhuriyet tarihinde ziraat mühendisi yoktu. İşte, mimar yoktu Atatürk'ümüzün zamanında. Şimdi her şeyimiz var. Ben başaracağımıza inanıyorum. Bu güçle Türkiye Avrupa'da da sıralamaya gireceğiz biz. Avrupa'nın da sayılı ülkelerinden biri olacağız. Çok genç nüfusumuz var. Benim oğlum da 12 yaşında. O dahi bazen işte bilgisayarla ilgili bir şey oluyor. Baba diyor sen de bilmiyorsun diyor. Ben biliyorum, doğru söylüyor. Biliyorlar. Her şeyi biliyorlar. Ben bu genç nüfusta, başarılı, bilgili nüfusta ve ülkemiz dinamik. Topraklarımız çok güzel. İşte bakın kış daha yeni geldi.
Evet.
Yani daha yeni kombileri yakmaya başladık. İklimimiz güzel, ülkemiz güzel. Yetişmeyen bir şeyimiz yok. Çok daha ileriye gideceğimize inanıyorum. 2022 inşallah ülkemize hayırlı olsun. Vatanımıza hayırlı olsun. Olacağına da inanıyorum ben.
İnşallah 2022'de güzellikleri konuşuyor oluruz hep birlikte.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum size de.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Monopoly Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Öktem bizimle birlikteydi. Sektörü değerlendirdik. Nasıl bir 2020 geçirildi, nasıl bir 2021 geçirdik, nasıl bir 2022 hedefliyoruz ve detaylı bir şekilde elbette ki kur etkisi, yaşanan son gelişmeler, şehrimiz,